Lay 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 lay. La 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 la. La la la. Benim çok güzel kurabiyelerim var. <laughs> Acaba bizimkiler gelir mi buralara? En iyisi ben şurada birazcık bunlar kalsın da oturayım. Ah, az daha düşecekti, burada kalsın da bizimkilerin gelmesini bekleyeyim. Merhaba Niloya. Başla. Hadi. Hadi. Hangisinden alacaksın Niloya? Gel buraya benim. Gel yanıma.
Ben diyeceğim.
Ondan mı almak istiyorsun? Tamam. 1 TL. Tamam. Görüşürüz. İki tane mi? Ama iki tane olmaz. Bir tane al. Görüşürüz. La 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 la. Burada bir kurabiyeci varmış. Aa, oh, kafam düştü. Niloya, sen burada gofret mi satıyorsun? Kurabiye mi satıyorsun? Evet, artık her zaman buraya geleceğim ve gofret satacağım. <laughs> Ha, o zaman ben bir tanesini miniş, bir tanesini limona, bir tanesi de kendime alabilir miyim? Tamam. Al bakalım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Acaba başka müşteri gelmeyecek mi, başka kişiler? Neyse, bekleyeyim biraz daha. Aa, Böğürtlen bak. Niloya burada bir sürü kurabiye satıyormuş. Bakayım. Aa, Niloya hayrola, bedava mı yoksa? Hayır, bedava değil ama bir gün bedava yaparım. Ama bir alana bir bedava veriyorum. Yani size özel. Bir alana bir bedava olsun hadi. Aa, tamam o zaman çok iyi. Bize özelmiş. Bir alana bir bedava verecekmiş. Yani bir tane alacağız. Aynı fiyata. Yani ben anlatamadım. Boş ver. Alabilir miyiz şimdi bir tane? Evet, iki tane alabilirsiniz. Tamam, bir tane alalım. İki tanenin fiyatı normalde iki olması gerekirken biz bire mi alacağız şimdi? Evet, 1 TL alacaksınız. Tamam. Al bakalım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Dur, biz şurada oturalım en iyisi. Şurada bir tane masa varmış. Bu tarafa geçelim. Hop. Ne oldu Niloya? Gel sen de bizle ye. Hop. Yum, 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 yum. Evet, onu da koyalım. Yum, yum, yum.
Yam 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 yam. Yam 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 yam. Aa, hepsi bitti. Artık biz eve gidelim Niloya. Çöplerimizi biz çöpe atacağız. Sen de kendikini çöpe at. Hadi gidelim. Niloya görüşürüz. Bu arada büyük Niloya bize bunları şey yaptığın için teşekkür. Bunları bize aynı fiyatı verdiğin için teşekkür ederiz sana. Görüşürüz.
Baba.
Görüşürüz kızlar. Görüşürüz. Bir daha hep buraya geleceğiz.
Anne.
Ne oldu Niloya? Hah, neyse Niloya. Hadi ben artık bütün kurabiyelerim bitti. Ben artık eve gidiyorum. Ben anne değilim Niloya. Görüşürüz Niloya.